Çocuğunuza gönül rahatlığıyla koyabileceğimiz isimlerden birisi Dorukhan'dır. Dal, Vav, Ra, Vav, Kaf, Hı, Elif ve Nun harflerinden oluşur. Ebced değeri dokuz yüz altmış beştir. Yıldızı oldukça yüksektir. Numerolojik değerleri yüz on birdir. Karşı ziyarette bulunan kişi başarılı, üstün nitelikleri olan hükümdar anlamlarına gelirken Kur'an-ı Kerim'de geçmez. Türkiye'de toplam bin iki yüz on kişide bu isim bulunmaktadır. Renk tercihlerini turuncudan yana kullanmaları onlar için iyi olacaktır. Enerjik kişilerdir. Genelde yaşama olumlu baktıklarında yaşamdan çok zevk alırlar. Sakin ve huzurlu olmayı isterler. Çabuk sinirlenmeyen, sakin ve sabırlı insanlardır. Fakat damarına basıldığı zaman da karşı koyması oldukça zor bir hale dönüşürler. İnsanların vermiş oldukları sevgiyi tavırlarında görmek ister. Kendileriyle ilgilenilmesinden de hoşlanırlar. Duygularına cevap bulamazlarsa çok incinen bir yapıları vardır.